Okey. YouTube hoş geldiniz. Ee, beni ilk defa böyle görüyorsunuz büyük ihtimal bu ekranda en azından. Bu benim yayındaki Just Chatting ekranım. Sizle ufak bir yama notu incelemesi işine girelim istedim. Bir, çünkü çok fazla isteyen oldu. En azından yayınlarda çok fazla isteyen oldu. İşte yama notlarına bak, şöyle böyle bir görelim, ne yap- yapılır, ne kasılır yeni yamada, neler güçlenecek, neler gitti, neler oynanır, neler oynanmaz. Bunlara bir en azından ufak da bir olsa bir bakış yapalım istedim. Şurada kaymış. Şöyle çeksem şunu. Hemen yayın <laughs> burada da doğal bir şey olsun. Bu videoya aslında benim ikinci çekişim. Onu da baştan şimdiden belirtmek istiyorum. Çünkü ilk videoda ses kalitesinde bir bozukluk olmuş mikrofonumdan dolayı, yeni taktığımdan kaynaklı. Birazcık şeyim, kusura bakmayın. Hiç uyumadım. Ee, attığım Chamberon videosunun sabahı bu şu an. Yani şey yeni geldi, patch yeni geldi gibi bir şey. Onun dışında videoyu direkt yeni sıfırdan hazırlıyorum. Patch geldiği gibi izli bakacağım. Nedir ne değildir, ne kasılabilir, ne şeydir görelim. Ben zaten az buçuk biliyorum. Size yine de tarif edeceğim. Hemen şöyle sahnemizi değiştirelim. Şey zaten ayarlı. Gördüğünüz gibi altmış sekiz L P'deyim Diamond dört. Evet. on üç nokta üç iki bin yirmi beşin ilk yaması abi. Bu çok kritik bir yama bizim için. Çünkü bir ara dönem yaması olduğunu iddia ediyor Riot burada. Yani daha büyük bir yama değil, orta çaplı bir yama sayılabilir demişler. Yani söylenilene göre. Dönüşümlü mağaza çok da umurumuzda değil. Bizim için oynanış önemli olan, dediğim gibi Riot'a para yedirmek hiçbir zaman benim derdim olmadı. Onun dışında yaşam kalitesi iyileştirmelerini gelişiyor aşama üçteki çembere dair. İyisiyle kötüsüyle yenilenmeyi bir önce tamam. Ziyaretlerin süresi kısaltılmış. Ee, açılış ziyaretlerinin yani. Ee, aşama üçteki çember spatula içermediği sürece artık her zaman tüm bileşen eşyalardan birer tane sunuyor. Bu çok güzel bir güncelleme. Yani bu demek oluyor ki aradığımız bir eşyayı artık ortada görmeme gibi bir şansımız yok. Bu arada ışık çok mu kötü bilemedim ama o kadar da kötü değil gibi. İdare edin <laughs> artık yani. Ee, onun dışında hemen bakıyoruz abi. Geçen yılın normalden uzun normalden uzun süren yamasında oyunculara duyduğumuz sevgi kadar büyük falan filan demişler. Evet, geldik sıraya şimdi abi. Otomaton nerflendi. Ee, Ambessa ve Warwick diyor ki bence Warwick de o kadar da aşırı kırık bir e, şey değildi. Tam tersi benim gözümde Mel'de falan daha bile kırık oluyordu yani. Ki Mel bufflandı. Daha da kırıklaşacağı anlamına geliyor bu.
Onun dışında kimya baronları nerf yedi. Yani dört yüz ve beş yüz ışıltı nerflendi. Bu demek oluyor ki net bir şekilde altı yüz oynamak gerekecek. Yani beş yüz değil altı yüz değerli olan olacak. Yani bu da demek oluyor ki kimya baronu artık en azından bir tane, e, şeye ihtiyaç duyacak. Hızlı level up'a, artı ambleme, artı, e, az damage yemeye net olarak. Ve Sevika'yı hızlı bulmaya. Yani hızlı, Sevika'yı hızlı bulan kimya baronunu yapabilecek gibi bir durum var. altı yüzde bozmak çok daha kafi olacak. Havancı amblemi umurumda değil aslında çünkü şöyle altı birimlik eşiğinde tetiklenme başına saldırı sayısı olduğundan kaynaklı olarak umurumda değil. Otomaton özelliğini kazandırdığı zırh ve büyü direnci yüz kırktan yüze düştü. altı otomatonda. dört, dörtte de altmıştan elli beşe düşmüş, çok kritik bir nerf değil ama yüz kırktan yüze düşmesi büyük bir nerf. Ve dengeleme adına uygun bir nerf. Çünkü sadece bir tane ambleme ihtiyacı olduğu için gerçekten gerekliydi. Yani oyunu domine ediyordu otomatonlar. Umarım sesim tekrar bozuk değildir bu arada. Bu videoyu tekrar çekmek istemiyorum. Otomaton özelliğinin taban hasarı arttırılmış. Çok fark eder mi sanmıyorum. Ee, otomatonlar hala oynanabilir. Benim gözümde A tier olacaklarını düşünüyorum. Direkt yani, e, olabilecek olanları söylüyorum sizlere. Otomatonlar muhtemelen A tier olarak kalacak ve oynanabilir olacaklar. Çünkü Zeri de buff yedi. Ama eski nesil Bekçi Kog'Maw ve Zeri carry üzerinden oynanabilir. Onun dışında Kimya Baronu özelliğinin dört yüz ışıltıda kazandırdığı ödüllerin değeri yüzde sekiz azaldı. Altın değeri yetmiş altından altmış beş altına düştü. Yani dört yüzde bozmak zaten riskken şu an direkt yok sayıldı gibi bir şey. Çünkü vereceği şeyler çok az değerde olacak. beş yüz ışıltıda kazandığı özelliklerinde, e, ödüllerin değeri yüzde on beş azaldı. Yani beş yüz artık büyük bir kumar noktasına girdi. Önceden dört yüz kumardı. Hani dört yüzde belki oynanabilir falan diyorduk. Artık net bir şekilde altı yüze çıkmak gerekecek. Kusursuz kimyasal eşyalarının hepsi nerflendi arkadaşlar. Hiçbiri buff yemedi. Ee, hepsine dair şöyle genel bir söylemde bulunacağım. Hepsi dengelenmiş. Bu kadar net bir şekilde söylüyorum. Hepsi gerçekten olması gereken dengeye kavuşmuş. Ee, sadece şundan artık emin olmadan oynayacaksınız. İki tane kusursuzunuz yoksa, yani ki bu altı yüzde bozdurmak demek oluyor. beş yüzde yüzde beş ihtimalden falan geliyordu sanırım. İki tane kusursuz mümkün değil gibi bir şey yani.
altı yüzde bozmadıkça kimya baronundan böyle tamam abi kimyayı bozdum kazandım gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil artık. Çünkü kimyayı yapabilen adam net bir şekilde oyuna kazandım gözüyle bakıyordu ki kazanıyordu da. Bu da ayrı bir etken. O yüzden net bir şekilde kimya baronları dengelendiğine inanıyorum. Bu benim söylemim. Belki de buradaki yüzdeliklerin daha da düşmesi gerekecek. Kusursuz dehşet zehri kesinlikle sersemletmesi bir saniyeden sıfır nokta beş saniye düşmüş. Bu yarım saniyelik bir nerf, çok büyük bir nerf. Ee, yetenek gücü şiddetli hastalığın düşmüş, gerçek hasarı düşmüş, yüzdelik olarak ya bir, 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 bir item yüzdelik olarak buff yiyorsa veya nerf yiyorsa bilin ki bu büyük bir nerf veya küçük bir nerftür. Yüzdeliğin büyü-, boyutuna bağlı olarak. Çünkü dediğim gibi yüzdelik olarak yiyorlar. Onun dışında bir altınlık, e, çarlardan söyleyebileceğim Zyra'nın birinci yetenek hasarı altı yüz otuza çıkmış üç level'da, iki level'da dört yüz yirmiye çıkmış. Bu güzel bir buff. Büyücüler arasında yer alabilecek bir buff. Bu yamada büyücüler öne çıkacak. Size bu yama ile ilgili net bir şekilde söyleyebileceğim üç tane komp var arkadaşlar. Ee, şimdiden daha buradayken söylüyorum. Bruiser Twitch net bir şekilde S tier. Fedailer net bir şekilde S tier. Onun dışında, e, söyleyebileceğim Scrap'ler, hurdacılar şu an oyunun en S tier kompları. Bunlar net bir şekilde bu, bu yamada oynanabilecek olan komplar. Altını çiziyorum. Bakın. Yani bu üçlü çok güçlü. <laughs> Bu üçlü çok güçlü. Bruiser Twitch, e, Bruiser ambleminiz yoksa eğer şayet yani kavgacı ambleminiz yoksa Mundo'ya verebileceğiniz deney üzerinden de oynanabilir. Çünkü Warwick de buff yedi. Warwick hatta bayağı buff yedi. Deneyler çok güçlü olacaklar. Onun dışında iki altınlık birimlerden Zeri'nin saldırı gücü arttı. Bahsettiğim konu tam olarak buydu. Alaz ışık tarafı oynanabilir gibi geliyor. Artık çünkü Ekko da buff yedi. Yani alaz ışıklı komplar oynanabilir. Onun dışında Camille'in yetenek hasarının saldırı gücü artmış. Çok büyük bir, e, buff olduğunu düşünmüyorum. Çok bir şey fark etmeyecek. Sentinellerden Leona buff yedi. Akademiler bir tık daha canlanacaklar. Çünkü Jayce ile ilgili frontline buff'ı da var. Ee, onun dışında üç altınlık birimler. Cassiopeia buff yedi. Net bir şekilde oynanabilir artık bir çar. Çünkü çok geride kaldığını düşünüyorduk. Smitch bufflandı yine aynı şekilde. Manası düşmüş. Çok büyük fark eder mi bilmiyorum. Ee, yakın dövüşçü Gangplank'e iyileştirmeler gelmiş. Bayağı da güçlenmiş. İyileştirme oranı artmış. E, saldırı gücü artmış. Frontline K P oynanabilir yine aynı şekilde. Birazcık böyle şeyleri frontline'da oynananları backline'e, backline'da oynananları frontline'e çekmişler gibi bir durum var. Çünkü Elise'in de mesela arka saflardakiler bufflanmış.
Ee, bu yamada aa, söylemeyi unuttum. Bir komp daha sayacağım size. Büyücüler arkadaşlar. Swain ee, ve Elise artı yanına büyücü buff'ları. Perfect artı perfect şu an. Net bir şekilde hayvan gibi buff yemişler. Geleceğiz. Twitch'in manası düştü. Elise'in menzilli yetenek hasarı arttı. Ekko'nun manası düştü. Bu üç char oyuna geri dönüyor gibi bir şey. Elise'in menzilli halinden bahsediyorum. Twitch artık bir şekilde oyuna artık adapte olmuş bir karakter. Kendine gelecek. Artı şeye de geleceğim. Jayce'in dediğim gibi frontline'ı bufflandı. Malzahar'ın hasarı bufflandı ve ee, başka ne vardı? Ha, LeBlanc'ın saldırı hızı. Jayce frontline'de bufflandı. Dediğim gibi hasarı arttırıldı. Gayet güzel. Ee, altı birimliklerden Mel ve Warwick buff yedi. Bu zaten beklenen bir buff'tı. Hasarları düşüktü. Warwick'in sersemletme süresi bir buçuk saniye çıkmış. otuz saniyelik bir oyunda bu çok kıymetli. Eklentilere gelmeden önce şuradaki eşyalara geleceğim. Ölüm kılıcının saldırı hızı artışı, şey, sal-, e, hasar artışı yüzde sekizden yüzde ona çıktı. Bu Twitch için mükemmel bir şey. Aynı zamanda Scrap'ler için de mükemmel bir şey. Havancılara verilebilecek bir item olmuş. Deathblade güçlenmiş. Ama tabii ki de yani bilmiyorum. Ebedi kılıcın yerini tutmayabilir. Bu konuda emin değilim. Ee, geri gelelim. Yukarıya bakalım abi. Eklentilerden yalnız kahraman kalktı. Oyundan yok oldu. Birazcık hızlı hızlı geçiyorum ama sizler için yani anlatmaya çalışıyorum olabildiğince. Kuklaya dönüştür eklentisi bayağı güçlenmiş. Aşama başına bir K can alacak. Bu eklentiyi tıklanılmaz bir halden acaba mı? Hani kararsız kaldığın noktada acaba mı, tıklasam mı dediğin noktaya getirebilecek. Özellikle mesela early comp'ları yapıp, daha doğrusu late comp'u yapacaksanız early'de sıradan bir board oynarken üç ikideki mesela geçişinizi düşünün veya üç yedide geçiş yapacaksınız artık yüksek level bir board'a dördüncü stage'e girerken. Bu eklenti tıklanabilir mi olmuş? dört ikide falan geliyor mu tam hatırlamıyorum ama Goleme dönüştür aklına altın eklentisi daha hızlı olsa benzer bir durumdan muzdaripmiş tabii ki de. Ee, bu kuklaya dönüştür artık tıklanabilir bir eklenti. Çünkü frontline oluyor sana. Bildiğimiz çok güzel hayvan gibi tank olan bir et parçası. Bu muazzam bir şey. bir K can alması özellikle. Yalnız kahramana güle güle. Artık Lux'lar e, umurumuzda değil. Sihirli intikam büyücü eklentisi. Bu bilmeyenler için frontline, şey, frontline olarak kullanılan aslında bir büyücü eklentisi gibi bir şey. Öldüğü zaman patlayıp hasar veriyordu etrafa. Bunu kaldırmışlar çünkü ideal olmayan bir eklenti. Gerçekten ben de tıklamadım. Kimse tıklamıyordu mecbur kalmadıkça. Yadigar fabrikası birazcık yok oldu gibi bir şey oldu. Çünkü neredeyse bütün yadigar eşyalar nerf yemiş. Yani güçlü olan bütün yadigar eşyalar nerf yemiş. Gizemli Trench Coat'un geldiği prizmatik eklentiyi kaldırdılar. Yok oldu gitti. Önemli. Ekip çalışması eklentisi. Küçük şampiyon çoğaltıcı veren e- eklenti vardı. yedi turda bir. Onu beş tura düşürmüşler. Bu da çok güzel. Gerekli bir şeydi.
Bir kostlukların e, mesela Irelia eklentisi buff yemiş, saldırı hızı. E, Trundle'ın buff yemiş. Süper yıldızların nerf'ü geldi. Renata'lar falan bu arada artık oynanacak bir seviyede değil. Singed'da nerf yedi, Renata'da nerf yedi. Kesinlikle oynanmayacaklar. Ee, onun dışında Süper yıldızlar da dediğim gibi nerf yedi. Golem'e dönüştürün eklentisinin aşama başına canı beş yüze çıkmış. Bu da bahsettiğim mevzu. Kızıl Akit eklentisi buff yedi. Saldırı başına üç değil beş mana veriyor artık. Bu güzel bir şekilde kombolanabilecek bir hale gelmiş. Özellikle büyücü kompo oynarken bir Kızıl Akit Vladimir oynanabilir hale gelmiş. Bunlar güçlü eklentiler. Onun dışında ee, where is it, where is it, where is it? Ölüm kılıcı dediğim gibi denge örtüsünün ilave zırh şeyi. İyon kıvılcımına küçük bir can buff'ı gelmiş. Çok gerekli miydi bilmiyorum. Runa'nın kasırgasının hasar artışı, atış hasarı yüzde elli beşten yüzde altmışa çıkmış. Okey, yani Runaan akademide gelmedikçe çok yapılan bir item veya elinizde kalmadıkça çok yapılan bir item değil ama belki tercih edilebilir, bilmiyorum. Kılçık yok olmuş. Kılçığı bayağı mahvetmişler. Sadece saldırı hızı ama saldırı gücü aşırı düşmüş. Riziko'nun bıçağının taban saldırı hızı düşmüş. Kimin umurunda? Zaten Guinsoo'yla beraber yapılıyor. Bombardıman topunun saldırı hızı düşmüş. Bu okey bir şey. Ee, Gizemli Trenchcoat'un bölünme eşiği yüzde altmış altı olmuş. Gizemli Trenchcoat'un kopyalarının canı düşmüş. Bir şekilde dengelemeye çalışmışlar. Bunlar okey şeyler. Artık yadigar eşya şeysi o kadar da kritik değil. Gerçi tanki yadigar eşyalar hala çok güçlü kalmış ama yine de bir şekilde tıklanabilir olması için yine hala tıkla, her şeyi nerflerseler tıklanabilir kalmazlar. O yüzden güzel bir dengeleme olmuş. Birazcık otomaton ağırlıklı bir nerf gibi bir şey. Ee, anomalilerde çok böyle aşırı kritik bir şey var mı? Nihai şampiyonun gelişmiş turu üçten dörde çıkmış. Çok o kadar aşırı kritik değil. Kurt yoldaşlarının saldırı gücü artmış. Pelerin ve asanın kazandırdığı büyü direnci seksene çıkmış. Pelerin ve yetenek gücünü çevirdiği büyü direnci yüzde otuza çıkmış. Genelde tıklanılmayan anomalileri bufflamışlar gibi bir şeyler olmuş. Ufak tefek bufflar. Çok büyük bir nerf görmüyorum burada. Onun dışında ee, giderilen hatalar... Oh, çok özür dilerim. Hiç uyumadığım için bu haldeyim. Belki burayı keserim, bilmiyorum. Strateji ustanızın canı otuzun altına düştü. Size sahip olduğunuz ışıltıyı tutmanızı söyleyen aklınızdaki ses kadar küçük. Falan filan. Genel olarak dediğim gibi abi, S tier kompları söylüyorum size. on üç nokta üç yamasının ilk yamanın bu şeylerinde.
Ee, büyücüler net bir şekilde oynanabilir. Bruiser Twitch, Deney Twitch, bunlar kesinlikle çok güçlü. Pusucular Eko üzerinden bir şeyler oynanabilir. Scrap'ler aşırı güçlü. Hurdacılar aşırı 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 güçlü. Hatta en S tier comp olabilir şu an. Hurdacılarla ilgili çok büyük buff'lar var. Hurda, şurada göstereyim hatta onu. Onu es geçtim sanırım. Hurdacı buff'ı where is it? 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 Neredesiniz lan? Dayı. Burada bir yerde yazıyordu. Avancı geç. Ha. Hurdacı özelliğini sağladığı kalkanın süresi yirmi saniyeden yirmi dört saniye. Aşırı güçlü. dokuz birimlik eşik zaten güçlüydü. Büyücü özelliğine sağladığı yetenek gücü doksan beşe yüz yirmi beşten yüz beşe yüz elliye çıkmış. Büyücüler altı büyücü olarak net bir şekilde, hatta belki sekiz büyücü olarak on numara. Büyücü çevirmeniz varsa backline'a bir Elise koyup falan oynanabilir. Bunları zaten hepsini kanalda göreceksiniz. Ben yapacağım bu kompların hepsini. Öyle yani YouTube. Ee, bunu da böyle çekiyoruz. Söylediğim gibi büyücüler, hurdacılar, e, onun dışında ekolarla ilgili bir şeyler yapılabilir. Zaten hurdacı olduğu için oynanabilir. Simitçilerle beraber ekolarla bir şeyler yapılabilir. Alaz ışıklarla oynanabilir. Bunlar güzel komplar. Fedailer bufflanmış. Bir iki tane çar gördüm arada. Fedailer hala canlanabilir. Özellikle T F ve Loris güzel buff yemiş. Nöbetçilerle, akademilerle ilgili bir şeyler yapılabilir. Leona bufflanmış vesaire. Bu tarz şeyler güzel ama oyunun en en S tier komplarını dediğim gibi büyücüler, e, pardon, e, scrapler yani hurdacılar, Bruiser Twitch gank gelirse artı e, neydi lan unuttum kompun adını, büyücüler işte dediğim gibi. Heh. <laughs> Öyle yani. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. E, bir, bundan önceki izlediğiniz Kimya Baronu maçı zaten şeydi. E, hangisini gerçi önce atarım bilmiyorum ama muhtemelen onu atmışımdır ben. N N S tier kompları saydım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla böyle yama notu incelemesi, daha detaylı incelememi istiyorsanız onu da yaparım. Şimdiden beğenileriniz, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bunlar benim için çok kritik. Kanal yavaş yavaş büyüyor. Belki birazcık hızlanırız. İzleyip de abone olmayan, beğenmeyen çok fazla insan var. İstatistikleri birazcık takip ediyorum. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim. Destekleriniz için ayrıca teşekkür ederim. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.